Yeteneksiz mi yapsak? Oh bitti. Hazreti Berk'in 3 lira yollamış. Reis Insta nickim Hazreti Berk'in bir şey yap abi reklam yap demiş 3 liraya. İşte söylemiş oldum abi. <sighs> Neyse. Abi bak bunu yayınlarımın tekrarından mutlaka Sedat diye bir arkadaşım denk gelir. Hıyarlık yapmışım, mallık yapmışım, sigaraya başlamışım. Tamam mı? Başlamayın. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. O yüzden bunun için yakıyorum. Gerçekten büyük pişmanlığımdır. Ergenken bir bokmuş gibi hissediyorsunuz ya. Böyle tripler işte. O grubun içine dahil olma. O böyle cesaretli, bıçkın. Erkek ya amına. Yakacak sigara. Çekecek şöyle falan. Aradan 3 sene geçiyor, 4 sene geçiyor. 3. sınıf vatandaşı oluyorsun. Ağzın burnun kokuyor, üstün kokuyor. Cebinde para yok ama böyle sigara almak için yırtınıyorsun falan. Böyle geceleri bir dal bulamayınca fenalık geçiriyorsun. Ha sigara nasıl olmaz? İğrenç bir şey. Her neyse. Bu boktan şeye başladığım zamanlar Sedat diye bir arkadaşımla benle birlikte hiç Ultima'dan, yani mahalle arkadaşımla Ultima oynuyoruz o zamanlar işte deli gibi. Bir tane pro bulmuş. Neydi o prolar? Backwood, Backwood. Bilir misiniz Backwood'u? Neyse. Böyle kağıt gibi sarma kağıt poşetin içinde 4 tane mi 5 tane mi 6 tane mi ne vardır. Backwood Pro almış bir yerden. O zamanlar kıymetli bizim için o. Hala var biliyorum biliyorum. Ben de böyle 17 inç Philips'in monitörü yıl 2000 ama 2000'ler. Monitörde böyle MSN'de açık ICQ mu MSN mi artık her neyse. Sedat bana demiş ki gel tüttürek. Bak gel tüttürek. Benim babamın en büyük korkusu hayata karşı uyuşturucudur. Uyuşturucudan nefret eder. Şunun sesini kısayım. Ve de hani bir babanın, bir annenin belki de en büyük korkusu olarak uyuşturucuya karşı hep böyle bir önlem almaya çalışırlar. Ben de uyuşturucuyu hiç sevmem o yüzden. Yani çocukluğumdan beri hiçbir zaman uyuşturucuyla aram olmadı. Hiç uyuşturucu kullanan arkadaşlarım oldu ama aynı ortamda bulunmadım. Hep dışladım, hep kaçtım. Arkadaşlığımı kestim falan. Babamın böyle bir takıntısı var özetle. Monitörde gel tüttürek yazıyor. Benim de o zamanlar Legolarımı atmamışım. Çok güzel Legolarım vardı. Batu'nun gibi böyle koleksiyonlarım vardı benim. Yukarıda dolabın içinde Almanya'dan gelmiş büyük bir Lego kutusunun içinde sigara zulalarım duruyor. Tamam mı? Normal sigara yani işte böyle birinden 3 tane Marlboro almışım, 3 tane bilmem ne almışım falan filan orada stokta duruyor. Ama çok güzel bir yerde saklı yani. Koltuğa parka mı diktirdin lan? <laughs> Sedat gel tüttürek yazınca ben de fırladım evden çıktım. Hemen karşı apartmanımda oturuyor zaten. Çıktım, ne oldu lan falan, işte backwood var. Evde de kimse yok. Kaç yaşındayım o zaman? Chat sormuş. Ya lise dönemim falan. Lise 1 falanım işte. Baya erken böyle hani muhabbetlere girmişim. Babam da ağır spor yapıyor o zamanlar. Body yapıyor yani. Kolunda dövmeler, chopper, motor böyle. Aşırı yakışıklı bir adam. Allah uzun ömür versin. İşte kollar mollar artık 51 santim falan olmuş. Göğüs möğüs. Basıyor. Hem spor salonunda hem evde basıyor yani. İşte o zamanlar. 15-16. Eve geliyor babam. Başlıyor basmaya. Biz Sedat'la böyle backwood içiyoruz kanka işte. Ultima'ya giriyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz bilmem ne. Görse tek atacak bak, babamı övdüğüm için anlatmıyorum yani. Konsepti siz düşünün. Anlatacağım eve girdiğim anı. Babamın o zaman bir tribi vardı. Eğer böyle ben yanlış bir şey yaptıysam beni arardı. Neredesin derdi. Sadece neredesin derdi. Bir eve gel derdi sonra da. Sen bir eve gel. <laughs> Yetim bir bok yedim deyip giderdim. Biz Backwood'u gömdük mömdük. Tam o sıralarda telefonum çaldı. Babam neredesin? Buradayım. Bir eve gel. Aynen bu. Ne oldu baba falan? Eve gel oğlum. Kapattım telefonu. Eve gidiyorum. Kapıyı açtım. Babam o anlattığım formda. Üzerinde böyle atletvari bir şey. Elde eldivenler. Dumbbell'lar benim odamda duruyordu. Halter, dumbbell falan. Böyle şey yaptı bana. İçeri geçti. Dedim kesin sıçtık ya. Dedim porno morno mu açık kaldı? Ha aklıma ilk şey geldi. O Zula'yı patlattı babam dedim, tamam mı? Kesin o odama girdiğim zaman o kapak açık. Oyuncağın içinde de, bu arada porno izledim diye babam niye böyle bir tepki versin ayrı konu da. O Zula'yı patlattı diye düşünüyorum. <laughs> İçeri bir girdim abi. Ama atarlıyım bak. Lise falan ya. Dolaba bir baktım kapalı. Oo dedim. Ulan sigaradan patladık sanıyordum dedim. Bilgisayarın başına geç dedi. Orada rahatladım. Tamam dedim abi, oyun oynuyorum, ultimi oynuyorum. Deli gibi küfür etmişimdir. Herkesle kavga ediyorum. MSN'de ana bacı düz gitmişimdir. Bir yerden bir şeyimi görmüştür, rahatsız olmuştur. Monitöre bir bastım abi. Bızınt diye yanıyordu ya o zaman. Bızınt diye bir yandı. MSN full screen. Gel tüttürek geliyorum. <laughs> Yani bak Zula'yı atlattık. Her şeyi atlattık. En son küfüre müfüre gelmiştim. <coughs> Ben o geliyorum dedikten sonra monitörü bile kapatmamışım yani. Öyle gitmişim. Babam da spor yaparken, kol mol çalışırken, hani monitöre bakarken gel tüttürek geliyorum gülücük. Öyle döndü, ne tüttürüyorsunuz lan siz dedi. Bak orada olay sigara değil. Kafadaki kuruntu, anladın mı? Tam Şey yaşlarım böyle. Her şeye meyilli olacağım ki hiç öyle bir adam değilim. Ama baba işte baba yüreği. Korkuyor. İnsanlara güvenmiyor. Dedim tek tek diyor tek ki falan bir şeyler dedim. Böyle hatırla geveledim yani. Şu sıçtım ya. Dedim ki baba backwood backwood pro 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 baba pro falan yapıyorum. <laughs> Açıklamaya çalışıyorum. Pro pro. Yani şeyi anlatmaya çalışıyorum. Tek elden bir tane alınmış. Onu böyle bir tane fırt çekmişim. Hani o kadar safım ki. Bir fırt çekip bırakmışım babam. Yer mi lan adam? Oğlum o elinde şeyi tutuyordu, halter tutuyordu böyle. Şey, dumbbell tutuyordu. Çünkü bana onu okuttururken çalışıyordu orada. Hırsını oradan çıkartıyor. Böyle onu bir fırlattı. Bam. Bir ses. Girdi burama kafasıyla. Buramdan da tuttu beni dolaba yapıştırdı. Ne dedi bana? Geveleme lan dedi. Tüttürüyorsan tüttü yani. İçiyorsan içiyorum dedi. Tabii o toto bende yok o an. Ben de böyle gururum şey oldu böyle bir gücüme gitti. Elinden tuttum. Yapma baba dedim böyle hani sıkma beni. Babam tık. Bak gözündeki o bakışı hiçbir zaman unutmayacağım babamın. Selam olsun. Buradan denk gelirse. <laughs> Az önce konuştum bu arada da. O kadar gücüne gitti ki onun. Ulan dangalak. 15 yaşında bir ergensin sen. Karşındaki senin baban. Bir bok yemişsin. Sana atar gider yapıyor veya üzüldüğü için sana sinirleniyor diye elini tutmak ne? Elini tutup böyle çektim. Babamın gücüne erişmem mümkün değil. Bak ben bilek güreşinde babamı yenemem. Ya da güreşirsem nefesi kesilene kadar indiremem. Çok kuvvetli bir adam. Bunu benim yapıp böyle çevirip itmem demek babamın orada ne oluyor lan deyip bırakması demek. 2 hafta babam benimle konuşmadı. Çünkü onu bir saygısızlık olarak nitelendirdi ki ben babasına veya annesine hiçbir zaman saygısızlık yapmış bir adam değilimdir. Küfür olur. Ne bileyim bir hareket olur. Öyle öyle yetiştirilmedim çünkü. O yüzden hep çetemete sövüyorum. <laughs> Oradan <laughs> deşarj oluyorum. Babamın böyle gözleri hafif bir ıslandı. Şöyle bir adım geri attı. Elini çekti böyle. Bir daha bir bakış attı. Sonra gitti içeri. Ben de o an böyle şeyim. Ha, evet bir şey. Hareketler bunlar. Ertesi gün anladım yaptığım hatayı. Uyudum uyandım. Ertesi gün dedim ki sen ne bok yedin? Ayıp lan. Baban o senin. Kötülüğünü düşünmüyor ki. Tamam biraz atar yapmış sert çıkmış olabilir. Mizacı öyle benim gibi. Ama ondan sonra şey yaptım. Böyle bir hafta benimle konuşmadı. Yanına gittim bir kez sarıldım şöyle bir öptüm. Dedim ki baba özür dilerim. Sana hani el kaldırmak gibi bir şeydi bu yani. Öyle. Ara özür dile. <laughs> Diledim lan. Babam candır. Muted, muted pink. Muted pink. <laughs> Dilaralar gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Dilara.
Babanın boyu kaç? Benim boyum 1.89 da babamınki kısaldı lan artık. Babam 1.85 falandı galiba genç şeyken. 85'ti sonra o şimdi 82 falan herhalde. Yani özetle şunu söylüyorum. Ananıza babanıza ya bunlar yaşanıyor da o seviyeyi hiç geçmeyin yani ya. O saygısızlığı sakın yapmayın. Oğlum bak şöyle düşünün. Hayatınızda babası, annesi hayatta olmayanlar için yapabileceğim bir şey yok. Mekanları cennet olsun. Hatırlatıp da üzmek istemem. Fakat en azından hayatta olanlar için söylüyorum. İyi veya kötü fark etmez. Kötülük yapan, iyilik yapanı da kastetmiyorum. Az çok aile ilişkiniz varsa, anne baba ilişkiniz varsa sizi koşulsuz, karşılıksız, hiçbir beklentiye girmeden aslında her zaman koruyup kollayacak, sevecek insanlar onlar abi. Ne olursa olsun hep her zaman biz ergenler olarak anamıza babamıza atar yapacağız. Ama hep içten seveceğiz ya. Onları biraz daha yansıtmamız lazım. Tamam abi işte diyorum ya problem yaşayanlar için bir şey söyleyemiyorum. Ama yaşamayanlar için böyle bir şey. Çünkü ben problem yaşayan bir insan değilim ailesiyle. Yaşamadım hiç. Benim de böyle bir şansım vardı. Yaşayabilirdim. Ama çok şükür annemle, babamla da, ablamla da hep düzgün bir aile ilişkim oldu.